Arkadaşlar merhaba. 1 Mayıs Perşembe ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 19.50'de başlıyor. Birinci altılı Ganyan ilk ayağı 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 9 metre kum pistte bir maiden koşu. 70 binlik gruba yakın bir maiden koşu. Burada 5 numaralı Ripple'la ekürü olan 4 numaralı Drama kariyerin ilk startında 900 kumda bir ikincilik elde etmiş. Emisael Jaramillo ile start alacak bugün. Bu grupta Maiden'dan çıkmaya en yakın isim 5 numaralı Ripple'ın ekürüsü 4 numaralı Drama diye düşünüyorum. İkinci koşu Maiden satış koşusu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 tapeta'da start alacak. 12.500'lük bir maiden satış koşusu, 26.500 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Trumpetta ile başlıyoruz. Son startında boyun farkıyla bir ikincilik elde etmiş. Bugün koşuyla eşdeğer bir koşuda 1670 tapeta'da. 4 numaralı It's Just a Game Joseph Trejos'la start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 9 numaralı Toku Paco Lopez'de son starttaki dördüncülüğü bir boy farkla, ondan önce de bir ikincilik elde etmiş. 1100 ve 1000 tapetadaki kariyerinin iki startında. 6 numaralı Tapit Shady Lady Michael Vasquez'de start alacak. O da biraz üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve 1 numaralı Mitoleta Mika Husbands'la bu koşuda şans verdiğim son isim. O da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus. 1200 kumda start alacak. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Çok öne çıkan bir isim yok. Koşu 8000'lik bir satış koşusu. 3 numaralı Otto ile başlayacağız. Son 3 startında favori olduğu maiden koşuyu 1200 kumda 1.11 16 aynı pist ve mesafedeki son startındaki satış koşusunu yine favori oldu. 1.11.86 ile kazanmış. 1 numaralı Blue Spearman son iki startında burun ve iki boy farklarla ikincilikleri var. 8000'lik satış koşularında 1100 1000 tapeta'da. 4 numaralı Lace Up Luis Fuenmayor'la start alıyor. Son startında bir üçüncülük elde etmiş. 7 numaralı Fatoş son startındaki favori olduğu maiden satış koşusunu 3,5 boy farkla aynı jokeyle kazanmış 1200 kumda 1.11.56 derecesi Lionel Reyes'le start alıyor bugün yine. 5 numaralı Ekati King'de Emisael Jaramillo ile bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. O da 3 önceki startındaki favori olduğu bir satış koşusunu 1200 kumda 1.10.31 ile kazanmış. Sonra da bir ikinciliği var yine 1600 kumda. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar da ekürler arkadaşlar. 2 numaralı Papa Katz ve 6 numaralı Federal Exchange. 6 numaralı Federal Exchange'de ekleyip ekürü avantajıyla da bu ayağı kapatmakta fayda var. Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 tapeta'da start alıyor. İkinci altılı ganyan ilk ayağı 21-26.
12.500'lük bir maiden satış koşusu 2 numaralı Paez'le başlayacağız. Michael Vasquez'le start alacak olan 26.500 dolarda toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Paez Michael Vasquez'le start alıyor. Son 3 startında 1200, 1100, 1200, 1200 kumda 2 tane, 1100 tapeta'da da bir tane olmak üzere 3 startında 3. olmuş. 6 numaralı Prince David son startında bir üçüncülüğü var. Ondan önce de bir dokuzunculuk elde etmiş 1100 ve 1000 tapeta pistteki son iki startında Jose Morales start alıyor bugün. 4 numaralı Max and Fifo Mika Hazmas'la start alıyor. Önceki startında bir ikincilik yakalamış 1100 tapeta'da. 5 numaralı Showboat'ta Edwin Gonzalez'le koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı George is Important Edgar Perez'le yazılabilir. Bu ayakta önceki startında boyun farkıyla bir ikincilik elde etmiş 1100 kumdaki önceki startında. Geldik 5. koşuya. Bir satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alıyor. Koşu 17.500'lük bir satış koşusu, 31.000 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı For the Chief ile başlayacağız. Lionel Reyes'te start alıyor. 3 grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Önceki startında 3 grup bir bugün koşuya nazaran 3 grup bir koşuda ikincilik yakalayan 1100 tapeta'da 1 numaralı Fregon var. Ondan önceki üçüncülüğü de bir yarım boy farkla 1100 tapeta'da. 2 numaralı Bandola Rajin Marak'la start alıyor. Son startta bir ikinciliği var 1700 çimde. 7 numaralı Wanna Be Loved Paco Lopez'de. O da önceki starttaki maiden satış koşusunu 1500 çimde 1.28.85'te kazanmış. Bütçeniz müsaitse 5 numaralı Two Monarch Emisael Jaramillo'yla önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu kazanan bir isim 1300 tapetede 1.18.65 derecesi ve 6 numaralı Dixie Preach Mika Husbands'la önceki startında bir ikincilik yakalamış 1670 tapetada yazılabilir bu ayakta. 6. koşu bir maiden satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 tapetada start alacak. 35 binlik bir maiden satış koşusu, 39 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Replevin'le başlayacağız. Son starttaki ikinciliği bir boydan az bir farkla 1100 tapeta'da. 2 numaralı National Secret üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve dişildikten sonraki ilk startına çıkıyor. Amerikan Paro yavrusu 2 numaralı National Secret. 1 numaralı Makor Edgar Perez'le start alıyor. Son iki startında bir tanesi boyun farkıyla olmak üzere 1000 tapeta ve 1000 çimde ikincilikleri olan bir isim. Ve 3 numaralı Lucky Old Sun kariyerinin ilk startında Michael Vasquez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 25 binlik bir kart satış koşusu, 57 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da 7 numaralı Hurricane Nelson 3. galibiyetini kazanmaya çok yakın, son Startında kazanırsa. 1200 kumdaki iki startında favori oldu. Önceki startında 5 boy, son startında 2,5 boy farklı 1200 kumda 1.09.95, 1.09.11'lerle kazanmış bir isim. Bir Kozan yavrusu bu grupta bu mesafede bu koşuyu kazanması lazım normal şartlarda. 8. koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir şartlı koşu. 58 binlik bir şartlı koşu. Burada da bu ayağı kapatıyoruz. Ekürler avantajıyla bir numarada XY Speed ile başlayacağız. Önceki startını 2 boydan biraz fazla bir farkla 1000 çimde 54-22 ile Paco Lopez'le kazanan bir isim, bugün de aynı jokeyle start alıyor. 1 numaralı XY Speed. 6 numaralı Reef Runner aynı koşuda bir boydan az bir farkla 3. oluyor son startında. 5 numaralı John D. Podres var sırada. Reef Runner'ın arkasında bir beşincilik elde etmiş Michael Vasquez'le start alıyor bugün. Aynı zamanda 3 numaralı Biz Buz'un da ekürisi. Daha sonrasındaki diğer ekürlerden Bring the Band Home'un ekürisi 4 numaralı Super Quest var sırada. Super Quest'te iyileştirdikten sonraki ilk startına çıkıyor. Reef Runner'ın ikinci, Biz Buz Buzz'ın üçüncü olduğu koşuda dördüncülüğü var. Son startındaki listed koşuda. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar 7 numaralı Extendo Edwin Gonzalez'le, o da son startındaki bir şartlı koşuyu 1000 tapeta'da 55-16 ile kazanmış. Son olarak 8 numaralı Axtem'de Mika Hasms'la bu koşuda şans verdiğim son isim, üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Geldik son koşuya, bir maiden koşuyla program kapanıyor. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre tapeta piste start alacak, 56 bin dolar ikramiyeli bir maiden koşu. 7 numaralı Striver'la başlayacağız. Önceki startında yarım boy farklı bir ikincilik elde etmiş 1000 metre çim pistte. 1 numaralı Veronica Z Edgar Perez'le start alıyor. Son startında bir ikincilik elde etmiş 1100 tapeta'da. Sonrasında 2 numaralı Brisa Veloz üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Mika Hazmas'a start alacak düşük kilosuyla. Bütçeniz müsaitse 8 numaralı Regalt'ın Emzel Jaramillo ile kariyerinin ilk startında yazılabilir bu son koşuda. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 19.50'de start alıyor. Bir maiden koşu. 5 numaralı Ripple'ın ekürisi, 4 numaralı Drama. Kariyerin ilk startında ikinci olan bir isim. Bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. İkinci koşu 3 numaralı Trumpetta, 4 numaralı It's Just a Game, 9 numaralı Toku, 6 numaralı Tapit Shady Lady, 1 numaralı Mitoleta. Üçüncü koşu kapattığımız ayak 3 numaralı Otto, 1 numaralı Blue Spearman, 4 numaralı Lace Up, 7 numaralı Fatoş, 5 numaralı Ekati King ve Ekürlerden 6 numaralı Federal Exchange, 2 numaralı Papa Cats'le Eküri. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.26'da start alıyor. 2 numaralı Paez, 6 numaralı Prince David, 4 numaralı Maxim Fifo, 1 numaralı George is Important ve 5 numaralı Showboat. Beşinci koşu 3 numaralı For the Chief, 1 numaralı Fregon, 2 numaralı Bandola, 7 numaralı Wanna Be Love, 5 numaralı To Monarch ve 6 numaralı Dixie Preach. Altıncı koşu 5 numaralı Replevin, 2 numaralı National Secret, 1 numaralı Makor, 3 numaralı Lucky Old Sun. 7. koşuda 7 numaralı Hurricane Nelson koşuyu kazanır gibi gözüküyor. 8. koşu 1 numaralı XY Speed, 6 numaralı Riff Runner, 5 numaralı Johnny Podres üçlü ekürü Biz Buz Buz'la. 4 numaralı Super Quest, o da 2 numaralı Bring the Band Home'la ekürü. 7 numaralı Extendo ve 8 numaralı Axtem sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Son koşuda 7 numaralı Striver, 1 numaralı Veronica Z, 2 numaralı Brisa Veloz ve 8 numaralı Regalton koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.